Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Antalya'dan Ankaralı Hüseyin ben. Sevgili kardeşlerim, bakın yine dün grubumuzda neler olmuş. Beni dikkatlice dinlerseniz bir önceki videomda verdiğim formülün detaylı olarak tekrar anlatacağım size. Bakın arkadaşlar, beni tanıyanın hayatı değişir. Dün grubumuzda olanlar. Gün gün tarih tarih herkese her şeyi gösteriyorum arkadaşlar bakın. Bu da önceki günün. Boş günümüz yok çok şükür. Bu da yatan kuponumuz ama beni tanıyan zararlı uymaz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yanlış anlamayın. Şimdi gün gün tarih tarih gösteriyorum. Her şeyi açık. Bakın buna ne diyeceksiniz arkadaşlar? Buna ne diyeceksiniz arkadaşlar? Bakın. Ne demişim? Saat 21.26'da gruptan paylaşmışım. Demişim ki sevgili üyelerim, iddaa spor bahsinde herkes her şeyi bilebilir. Ama koda göre, bakın koda göre bir maçın içinde kırmızı kart olacağını sadece ben söylerim. Bütün servetinizi basabilirsiniz. Maç kırmızı kart var. Seçeneğimiz bu. Herkese bol şanslar diliyorum demişim. Ve bakın arkadaşlar, ne zaman vermişim? Maç başlamadan önce. 21.45'teymiş maç. 21.26'da vermişim. Ve maçın başlayıp da denk geldiği saat bakın 23.05'te paylaşmışım. Bana güvenip bu gruba dahil olduğunuz için her gece şükür namazı kılıyorsunuz biliyorum. Çünkü bu dünyada benden bir tane daha yok. Herkes her şeyi bilir ama maçta kırmızı kart olacağını bir tek ben bilirim demiştim. Buyurun kuponumuz geldi. Bütün servetiniz 5'e katlandı. Yani arkadaşlar bunlar şaka şuka değil yani. Her şey koda göre arkadaşlar. Her şey koda göre arkadaşlar. Tabii ki biz evliya değiliz. Bazen de kuponumuz yatıyor. Ama asla boş günümüz yok sevgili kardeşlerim. Asla yok. Şimdi size diğer iki gün önce verdiğim formülü tekrardan anlatayım. Bakın siz sözünüzde durup videolarımı beğenip içinizden gelen yorumları yaptığınız sürece ben de sözümde durup size her gün bu kodlarla alakalı detaylı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Gelen beğeni ve yorumlara göre. Önceki videomdan memnunum. Gelen beğeni ve yorumlara. Yine aynı şekilde yani izlenme oranlarına göre beğeni ve yorum gelirse sevgili kardeşlerim hala anlatmaya devam edeceğim. Bakın iki gün önce anlattığım videoda sadece birinci yarı skor ve maç skoru bölümüne bakıyordunuz. Şimdi aynı sistemi bir maçın bütün seçeneklerinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum bakın Fener maçında Yani çift rakamları, çift dediğim bir kodun içinde aynı olan rakamları at çöpe sevgili kardeşim. 2 tane 6 var, at çöpe. Ne kaldı? 7 ve 8. Yani 7 1 daha 8. 7 ve 1 kaldı. Say arkadaşım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buraya denk geliyor. Bu tesadüf mü sence? Hemen gel aşağıya bak. Bak ilk yarı maç sonucu koduna bak. 2 tane 1 var. At çöpe. 8, 4, 2 ne yapar? 14 yapar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sıfırdan sıfırı destekliyor arkadaşlar. Benim verdiğim raporu Adli Tıp Kurumu bile bozmaz. Bir başka maça bakalım arkadaşlar. Her seçeneğe uygun bak. 2 tane 5 var. At çöpe. 9, 7 daha ne yapar? 16. Bakın 1, 2, 3, 3, 6, 9, 12, 15, 16. Sayabilirsiniz arkadaşlar. İlk yarı 1. Aynı maça gelelim sevgili kardeşlerim. Bakın 1.5 alt bölümüne. 2 tane 9 var. At çöpe 11 yapar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sevgili kardeşlerim. Buyur. Gördünüz mü? Asla şaşmaz. Bakın toplam korner aralığı arkadaşlar. 2 tane 2 var, at çöpe. 8 bir daha 9, 9 daha 18. Bakın 3, 6, 9, 12, 15, 18 artı 12'ye denk gelir. Benim verdiğim raporu Adli Tıp Kurumu bozmaz sevgili kardeşlerim. Bakın yine burada sevgili kardeşlerim 2 tane 0 var, at çöpe. 7 bir daha 8, 8, 8, 16. Bakın 3, 6, 9, 12, 15, 16. İlk yarı 1 sevgili kardeşlerim. Bakın yine burada ikinci yarı sonucu. Fiorentina maçı arkadaşlar. Bakın 2 tane 7 var, 2 tane 0 var. At çöpe onları. At aynı rakamları. 8 kaldı. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2,40 oran sevgili kardeşlerim. Her maçta mutlaka bu formüle denk gelen bir seçenek bulursun güzel kardeşim. Bak şimdi. Bak şimdi sevgili kardeşim. Inter maçı. Bak. 1, 1, 1 at çöpe 6. Arkadaşım bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 1 gösteriyor. İlk yarı. Ne bitmiş? 0-3. Yani 3 tane gol olacağını göstermiş sana sevgili kardeşim. Sen buna ne oynayacaksın? İlk yarı 1.5 üst. Garantidir. Bakın Inter maçı. Aynı Inter maçı. 2 tane 0 var. At çöpe. 7 1 daha 8, 8 daha 16. Say. İlk yarı 1.5 üst 16. Bak 1 2 diye say. Burası 16. Zaten çifterli çifterli gidince burası çift, burası tektir. 2 tane olduğu için. Gördünüz mü arkadaşlar? Asla şaşmaz. Bakın yine burada birinci yarı skoru ve maç sonucu. Bak arkadaşım. 2 tane 7 var, at çöpe. 8 1 daha 9.
3 daha 12. Say 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2 ve 1.5 üst. 7.89 oran arkadaşım. Bakın Antwerp maçı. Yine Krasnodar maçına bakalım. Maç sonucu ve karşılıklı gol var. Bakın 2 tane 4 var, at çöpe. 7 1 daha 8, 2 daha 10 arkadaşım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maç sonucu 0 ve yok arkadaşım. 12.55 oran. Bu kadar basit. Maç sonucu 0 ve yok diyor arkadaşım. Sen buna hiç bilemiyorsan karşılıklı gol yok oyuna geç. Bakın yine Krasnodar Akron maçı, aynı maç arkadaşlar. Bakın nereden destekliyor. 2 tane 4 var. 7 5 daha 12. Say 3 6 9 12. 0 2 çifte şans. %100. İki yerden destekliyor çünkü. 0 ve yok diyor. 0 2 çifte şans. Buyur 2.21 arkadaşlar. Benim verdiğim raporu Adli Tıp Kurumu bozmaz arkadaşlar. Benim sistemlerimde birinci sistem aylık 2500 lira, 15 ila 20 oran arasında her gün özelden 3 kupon alırsınız. İkinci sistem 3000 lira sevgili kardeşlerim. Onda da 20 ila 30 oran arasında her gün özelden 3 kupon alırsınız. Üçüncü sistem 4000 lira, bir yıllık grup üyeliği ve sevgili kardeşlerim onda da 50 ila affedersiniz 30 ila 50 oran arasında her gün 3 adet kupon alırsınız. Onda ayrıyetten canlı kod formülünde hediye alırsınız. Son sistem yani bu grup full paket grubu arkadaşlar. Bu sisteme dahil olmak isteyen 50 ila 350 oran arasında her gün 3 adet kupon alır. Bir yıllık grup üyeliği 6000 lira fiyatıdır. Ve sevgili kardeşlerim canlı kod formülünü, var yok formülünü, alt üst formülünü ve maç sonucu formülünü hediye olarak alırsınız. Yurt dışında yaşayan, Türkiye dışında yaşayan bütün kardeşlerim Euro bazında şu şekilde. Birinci sistem 250 Euro, ikinci sistem 350 Euro, üçüncü sistem 450 Euro ve full paket dördüncü sistem 600 Euro'dur arkadaşlar. 0538 029 74 66 WhatsApp'tan iletişime geçebilir ya da arayabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Kesinlikle beni tanıyın, hayatınız değişsin. İçinden gelen yorumu yapıp videomu beğenirsen sevgili kardeşim, yani bazı yeni nesilden herhalde onlar insanlar nokta koymuş sırf yorum olsun diye. Ayıp yani. Nokta koymuş arkadaşım. İçinden gelen 10 saniyeni ayırıp 2 satır yorum yaparsan sevgili kardeşim, ben de sana yine sözümde durup her gün böyle iddianın bütün açıklarıyla alakalı, bütün kodların, bütün sırlarını ince ince anlatacağım size. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin sevgili kardeşlerim.
Beni tanıyın, hayatınız değişsin. Sevgili kardeşlerim, ön yargılı olmayın. Sağda solda beni gruptan attığım birkaç tane köprü altı çocuğu karalamaya çalışıyor. Önemli değil. Ama hani it yürür kervan yürür derler ya, o şekilde diyelim. Sevgili kardeşlerim, bir sesimi duymadan, beni tanımadan ön yargılı olmayın. Ön yargı insana cinayet işlettirir. Yani şimdi gelip şimdi size birisi, hatta birkaç kişi karın seni aldatıyor dese, karın seni aldatıyor dese arkadaşım, sen gidip karını mı öldüreceksin sorup sorgulamadan? Bu ön yargıdır işte. Ön yargılı olmayın sevgili kardeşlerim. Ben hepinizi seviyorum. Yine insanların en hayırlısı topluma faydalıdır düşüncesiyle size yardımcı olmaya çalıştım. İsra suresi 13. ayette de diyor ki sevgili kardeşlerim, kesinlikle ve kesinlikle insanların kaderini çabalarına göre belirledik diyor. Allah'a emanet olun, hoş kalın, hoşça kalın. Ankaralı Hüseyin'den size sevgi ve saygılarımla.